Efendim iyisiniz inşallah.
İyiyim efendim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nereden geliyorsunuz yarışmaya? İstanbul'da ne iş yapıyorsunuz efendim?
İstanbul'dan katılıyorum. E, turizmciyim efendim. E, İstanbul Erkek Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum.
Oo maşallah.
Sağ olun. Almanca, İngilizce, Rusça, İspanyolca ve Lehçe biliyorum. Bir turizm firmam var.
Müthiş bir kariyer bu.
Teşekkür ederim efendim.
Peki efendim. Hemen şöyle bir algı uyanıyor tabii ben de. Dolayısıyla seyircilerimiz de, ekran başında bizi izleyen seyirciler de. E bakalım yani böylesine kariyer olan bir yarışmacı ne yapacak diye.
Ben de merak ediyorum.
Evet. Sizi buraya teşvik eden duygu ne? Birileri mi söyledi yoksa siz kendiniz mi istediniz?
Ee, hem etrafımdan söylediler hem de benim de bir e, şiarım oluştu. Yani bu hayatta büyük bir e, yarışmaya katılmanın elzem olduğunu düşünüyorum. Ee, hani derler ya böyle ölmeden evvel yapılması gereken elli şey, yüz şey, yirmi şey falan, onu arttırıp indirebilirsiniz. Büyük bir yarışmaya katılmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Hatta geç bile kaldım diyebilirim.
Sizin hedefiniz nedir efendim? Bir milyon mu? Artık bu kadar cümleden sonra bir milyon.
Bir milyondur, doğru.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
Eşim, kızım ve e, kızımın nişanlısı.
Hoş geldiniz diyelim onlara. Hanımefendi hoş geldiniz efendim.
Merhaba, ben Ufuk Tuğutlu.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim Kenan Bey. Nefes ve meditasyon hocasıyım.
Ne güzel bir meslek.
Evet, zevkle, çok güzel.
Nefes ve meditasyon değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, Ben kızıyım evet.
Kızısınız. Buyurun efendim.
Tuana Tuğutlu ismim. Özel bir havayolunda e, kabin memuruyum. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Rus Dili ve Edebiyatı öğrencisiyim.
Ne güzel.
E, şimdiden babamı tebrik ediyorum.
Peki. En son hangi dili öğrendiniz?
Ee, en son iki bin sekizde İspanyolca öğrendim.
Kaç yaşındaydınız efendim o zaman?
Şimdi iki bin sekiz, bundan işte beş sene evvel, e, kırk sekiz yaşındayım efendim.
Yani dil öğrenmenin yaşı yok demek istiyorum değil mi?
elli üç. Yok yok, şu anda Arapça ve Farsça öğreniyorum aynı anda.
Yok.
Hatta çıtayı bir buçuk aya gibi indirmeye çalıştığım bir metodum var.
Peki. Bu kadar cümleden, laftan sonra yarışmaya başlayalım.
Buyurun efendim.
Kuralları biliyorsunuz herhalde. Yarışma başlıyor. Evet, bir milyon liranın ilk beş yüz lirasını size kazandıracak olan soru şu. Bir olayın işleyişini anlamayıp hayret edildiğinde hangisine can veren Allah'ım diye söze başlanır? A. Çiçeğe, B. Yumurtaya, C. Toprağa, D. Karıncaya.
D son kararım.
B mi D mi?
D karıncaya.
Hey yumurtaya can veren Allah'ım. Duymadınız mı hiç?
Wow, ben hep karıncaya diye vallahi enteresan.
Evet, yarışmada böyle bir şey.
Yapacak bir şey yok. Olur hayatta her şey olur.
Evet, peki. Peki, üzgünüm. Üzgünüm, gerçekten üzgünüm.
Peki efendim.
Sağlık olsun efendim. Çok teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Buyurun lütfen şöyle.